Estağfirullah feşuddul vethâka, bağı sıkı tutun. Fe imma mennen ba'du ve imma fidaen. Bundan sonra yapılacak şey o e, esirlerin karşılıklı ya da karşılıksız serbest bırakılmasıdır. Biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir esirlerinin bir kısmını <coughs> karşılıksız serbest bıraktı. Bir kısmı fidye ödediler, o şekilde serbest bıraktı. Bir kısmının da ödeyecek parası yoktu ama okuma yazma öğretecek durumu vardı. İşte onar tane öğrenciye okuma yazma öğrettiler ve serbest bırakıldılar. Dolayısıyla serbest bırakılmamış tek bir kişi yoktur. Bütün uygulama böyledir. Onu Rıza Hoca çok detaylı bir şekilde ortaya koydu. Allah razı olsun. Burada bir şey, şey yapayım da hocam. Şimdi e, bizim Hanefi mezhebinde son derece saygın yeri olan dördüncü asırda yaşamış bir fakih var. Cessas adında, Ebu Bekir el-Cessas. Onun bir tefsiri, tefsirin adı Ahkamul Kur'an'dır. Hanefiler son derece önemli bir e, eserdir. Yani temel eserlerden bir tanesidir. Burada bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken fe imma mennen ba'du ve imma fiden ayetinden sonra, yani alınan esirler bundan sonra ya karşılıklı ya da karşılıksız serbest bırakılırı şöyle açılıyor. Diyor ki işte diyor Allah, işte Allah e, komutanı ya da devlet başkanını burada serbest bırakmıştır. İsterse onları köleleştirir, isterse öldürür, isterse karşılıksız olarak serbest bırakır. Bakın, ayette olmayan iki şeyi sanki ayetin hükmü gibi ayetin tefsirine koymuştur. Peki diyebilirsiniz ki bu daha sonra Ebu Bekir el-Cessas'ın haberi olmadan, bunlar el yaz, elle yazılan, elle çoğaltılan kitaplardı. O kitabı çoğaltan herhangi birisi oraya sokuşturmuştur. Öyle değil. Mezheplere geliyorsunuz. İnşallah daha sonra bu konuda daha toplantı yaparız herhalde, öyle zannediyorum. Çünkü konu çok uzun. Bu bir başlangıç olur inşallah. Hanefi mezhebi diyor ki esirlerin karşılıksız serbest bırakılması caiz değildir diyor. Bakın, ayet iki alternatiften bir tanesini karşılıklı ya da karşılıksız serbest bırakılması diyor. Diyor ki karşılıksız serbest bırakılması caiz değildir. Bu nas'a muhaliftir diyor. Hangi nas? Ayet emrediyor, siz Kur'an'a aykırıdır diyorsunuz.
Şafii mezhebi, Maliki mezhebi diyor ki esirler karşılıksız serbest bırakılamaz. Hanbeli mezhebi diyor ki esirler karşılıksız serbest bırakılamaz, caiz değildir diyor. Bunların içerisinde bir tek Şafii mezhebi diyor ki esirler karşılıksız serbest bırakılabilir ama onun da delili Kur'an değil, delili hadis. Diyor ki nitekim Peygamberimiz Bedir esirlerinin bir kısmını karşılıksız serbest bırakmıştır. Şimdi bu hadis delil olarak aldığınız zaman birçok kimse efendim hadisin rivayetine takım e, senedinde yer alan kişilere e, bahane olarak o hadisi reddedebiliyor. Halbuki siz Kur'an-ı Kerim'e dayandırsaydınız o zaman hadisi kimsenin reddetme şansı olmazdı. Yani Şafii ise bir doğruyu söylüyor fakat kaynağı yanlış. Ondan sonra gelelim iki kısma, ikinci kısma ya da karşılık serbest bırakma konusu. Hanefi mezhebinde de karşılık serbest bırakılması caiz midir değil midir tartışılmış. Ya açık ayetin olan olduğu yerde bir tartışma olur mu? Ebu Hanife'ye göre fidye alarak da serbest bırakılamaz. Neyse sonra caiz görenler var. Maliki mezhebinde olabilir deniyor. Şimdi genel yapı böyle. Yani ayeti kerimenin koyduğu hükmü ayeti tefsir ederken tamamen tersine çevirmişler.